Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Gaza nedir? Gaza, İslam dinini yaymak veya İslam'ı ve Müslümanları dış saldırılardan korumak amacıyla Müslüman olmayanlara karşı yapılan kutsal savaş demektir. Gaza kelimesi Arapça kökenli bir kelimedir. Arapçada akın yapma, düşmanla savaşmak gibi anlamlara gelir. Aynı kökten gelen gazve kelimesi Hazreti Muhammed'in bizzat katıldığı ve idare ettiği savaşları belirtmek için kullanılır. Gazan mübarek olsun anlamı. Gaza, İslam'ın temel kavramlarından biri olduğu için birçok deyim ve atasözümüzde de sıklıkla kullanılır. Gazan mübarek olsun sözü de bu deyimler arasında yer alıyor. Sabır ve zahmet gerektiren bir mücadelenin içine girmiş olan kişilere gazan mübarek olsun denir. Gaza ve cihat. CEHD kökünden türetilmiş olan cihat, din için mücadele etmek ve savaşmak anlamına gelir. Gaz ve kökünden türeyen gaza da cihat ile eş anlamlıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.